Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, az önce, yani bundan bir saat önce göbeğim bana mesaj attı. Dedi ki iftardan sonra güzel bir pasta yap ye. Ben dedim ne yapayım ne yapayım, çok sevdiğim bir çikolatalı pasta var. Onu yapacağım. Tabi sizlere düşündüm. Malzemesi hani iki veya üç e, malzemeli bir pasta yapacağız. E, fırın falan hiç gerek yok. Bir puding gibi bir şey. on dakika on beş dakika sürecek puding gibi bir şey hazırlayacağız. Hani e, tencere kaynatacağız. Onun dışında bir şey yok. Bu arada benim e, konuşmamı mazur görün. <laughs> Artık mazur maruz mu ne? Sebebi şu. Ailemle Azerbaycanca konuşuyorum. Arkadaşlarımla Türkçe konuşuyorum. Bir küçük bir arkadaş var, ona İngilizce eğitim veriyorum. Kendim de Rusça eğitim alıyorum. Hani benim yirmi I Q'm vardı. on I Q zaten TikTok çekerken gitti. on I Q'm kaldı. O yüzden maruz görün böyle. Artık maruz mazur mu her neyse. <laughs> Hadi videoya başlayalım. İlk önce tencereye üç bardak süt koyacağız arkadaşlar. Benim süt bardağım daha fazla büyük olduğu için ben tam ağzına kadar doldurmayacağım. Ama üç su bardağı yani. Bilirsiniz. Hı. Tamamdır. Daha sonra üzerine pudingi ilave edeceğim. İlave ettik mi? Ettik. Sonra bunu bir güzel karıştıracağım, karıştıracağım. Daha sonra e, burada pişireceğiz. İşte e, bu hallolana kadar, pişene kadar. Bunu şurada şöyle karıştıralım. Daha sonra e, altını açacağım. Pişireceğim. Daha e, piştikten bir on on beş dakika sonra onu soğumaya bırakacağım. Biz başka işlemlere geçelim. Evet. Böyle bırakıyoruz. Altını açtık mı? Açtık. Tamam, bu burada pişe dursun. Biz öbür işlemlere geçelim. Daha sonra pastamızın e, tam ortasına muz ilave edeceğiz. O yüzden muzumuzu bir güzel doğrayalım.
Bence çok güzel bir tatlı olacak, pasta olacak arkadaşlar. Mutlaka sizin de yapmanız gerekiyor. Zaten çok basit. Ee, videoda izliyorsunuzdur. Ee, isterseniz muz katmayın. Siz bilirsiniz. Ben zenginleştirmek adına e, muz ilave ediyorum. Ama bence efsane bir pasta olacak. Evet, muz da hazır. Hadi başka bir bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, pudingimiz hazır. Şimdi onun üzerine bisküviler ilave edeceğiz. Ee, ben de bir paket aldım ama beş yüz yetmiş gram. Yani, e, oldukça fazla. Bisküvilerim de tombul tombul. E, kasıtlı olarak kakaolu seçtim. Çünkü çikolata seviyorum. E, kakao da tadı da gelmesini istiyorum. Böyle küçük küçük de parçalara ayırmanıza gerek yok. E, birkaç hisse bölseniz, e, yeterlidir. Hani, e, şöyle söyleyeyim, işte on tane bisküvi parçalayacaksınız. İkisini çok küçük küçük parçalara bölün. Diğer sekizini işte normal boyuttan, fazla da boyut olmasın, normal boyutta parçalayabilirsiniz. Parçalama işlemleri bitti. Şimdi, e, pudingle bisküvi bir güzel karıştırıyorsunuz. Birbirine yediriyorsunuz. E, şöyle, ben de galiba biraz fazla, e, süt koydum ya da puding fazla koydum. Yani tam ayarlayamadım. E, sıvı bakımından çok çıktı. Siz, e, biraz daha az koyun. Ben üç bardak koydum. İşte iki buçuk da koyabilirsiniz. Paketinde hatta üç buçuk yazmıştı. Ben az koydum. Ee, o yüzden de bisküvi şu an ilave ediyorum. Hani o sıvının hepsini çek, e, çeksin diye. Streç ben kullandım. Güzelce çevresini e, kapattım. Niye streç kullandım? Çünkü hani e, bu kabdan ama farklı bir kaba koyunca daha kolay. Yani benim için, siz isterseniz streç kullanmayabilirsiniz ama hani benim tavsiyem streç, streç kullanmanız. E, fakat streç kullanırken dikkatli olun. Şu köşeleri tamamen oturtturun. Yoksa havada kalınca pastanız tam şeklini almayacak. Şimdi e, bisküvini işte artık orada her olduysa işte kakaonu bir güzel e, kaba yerleştirelim. İlk bir katman yerleştiriyorum. E, ondan sonra muz ilave edeceğim. Daha sonra tekrardan e, bir katman daha yerle üzerine e, yerleştireceğim. Tabii kaşıkla da e, bunu hani böyle düz olmasına, yol olmaz, yol olmasına dikkat edin. Lütfen.
Şimdi de muzları teker teker üzerine yerleştiriyoruz. Muz yerleştirme işlemi bittikten sonra tekrardan üzerine öbür kart katmanı, e, kap-, katmanla kapatıyoruz. Fakat bunları kapatırken hafiften bastırmanız lazım arkadaşlar. E, demin dediğim gibi hani düz olması lazım. Eğer bir normal bir pasta şeklini almak, e, istiyorsanız böyle azıcık bastıracaksınız. Bence ondan sonra, e, tamamen iyi olacak. Şimdi de işlemleri bitirdikten sonra streçle bir güzel kapatıyoruz. Fakat burada sımsıkı kapatmaya dikkat etmemiz lazım. E, çünkü hafif böyle gevşek bırakırsak tam oturmayacak pasta. Yani şekil açısından. Hadi bakalım. Daha sonra buzdolabına koyacağız ve iki üç saat duracak orada. Pastamız hazır. Bu kadar e, basit. Şimdi arkadaşlar neler yaptık bir daha gözden geçirelim. E, sütle pudingi kaynattık. Ondan sonra üzerine bisküvi ilave ettik. Karıştırdık. Arasına da e, muz koyduk. Daha sonra buzdolabında iki saat durdu. iki veya üç saat e, durabilir. Böyle e, de yiyebilirsiniz. Fakat ben birkaç şey daha katacağım. Daha da zenginleşsin diye. E, önceden hazırladığım çikolata sosu yapacağım ve üzerine e, çilek koyacağım. Bu daha güzel olacaktır. Hadi bitişini beraber izleyeceğiz. Evet. Bu da küçük küçük dokunuşlar yaparak pastamızı bitirdik. Şimdi bir kesim yapalım. Bakalım içerisi nasıl. Evet arkadaşlar. Muz. Ya zengin pastası işte, muz, çilek. Öyle. Yapımı bu kadar basit. Yapabilirsiniz. İftardan sonra da artık göbeğime minnet yiyeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videodan işte Instagram'ı takip edebilirsiniz. Diğer videolara gidebilirsiniz. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.